ST Endüstri Radyo, KOBİ'lerin radyosu. AİMSAT Genel Sekreteri Arif Onur Kaçak'ın sunduğu Makinanın Gündemi programı başlıyor.
Makine sektöründeki son gelişmelerin nabzını tuttuğumuz Makinanın Gündemi programından herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TOBB Makine Sektör Meclisi Danışmanı ve RGA Yönetim Danışmanlık Firması kurucu ortağı Doçent Doktor Ruhi Gürdal'la birlikte makine sektörünün genel değerlendirmesi, ekonominin genel değerlendirilmesini, sektör sorunlarını ve geleceğe dair biraz projeksiyonu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İkinci kez geldiniz. Tekrar ayaklarınıza sağlık.
Umarım, sağ olun.
Ara sıra sizi yoracağız buraya. Böyle gelişmeler oldukça Altay'dan Altanay'a.
O yararlı olduğu müddetçe tabii ki katkı yapabiliyorsam ne mutlu bana.
Her zaman bekleriz. Çok teşekkür ederiz. Önceki programımızda tabii kendinizi tanıtmıştınız ama şöyle bir epey de ben baktım ara vermişiz, yani sizin de bir seneye yakın olmuş. Şöyle yine kısaca biraz kendinizden bahsederseniz, o günden bugüne program radyomuz da büyüdü, farklı illere de yayın yapmaya başladığı için tekrar bir kendinizi tanıtırsanız sonrasında başlayalım hemen.
Değişiklik oldu mu? Evet. Çok kısa bir özet yapayım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi 74 mezunuyum İşletme Fakültesinden. Daha sonra Hacettepe'de yüksek lisansım ve Ege Üniversitesi'nde doktora derecem var. 5-6 yıllık bir öğretim üyeliği, üye yardımcılığı ve öğretim üyeliği görevinde bulundum. Bu arada bir yılda Amerika'da, University of Alabama'da görev yaptım. Daha sonra özel sektöre geçtim. Zaten üniversiteye girmeden önce de özel sektördeydim. Profesyonel yönetici olarak 1900, tabii şimdi şu anda bakıyorsunuz çok eski tarihler tabii bunlar. 1989-90 yılına kadar çeşitli firmalarda, bunlar dış ticaret sermaye şirketleri ağırlığı olmak üzere üretim firmaları da oralarda üst düzey yöneticilik yaptım. 89 yılında TÜSİAD'da bir 3 yıllık proje yöneticiliği, 21. yüzyıla doğru Türkiye diye 2000'li yılların o zaman şeyini, tahminlerini yapıyorduk. Şu anda 2000'lerin içindeyiz tabii. 2000 bayağı uzaktaydı o zaman.
Şimdi önümüzdeki bir yılın yapmak zor olsa gerek.
<laughs> Evet, evet. Dolayısıyla o 3 yıl sonrasında da 92 yılında RGA Yönetim Danışmanlığı kurdum. Ve şu anda 27-28. Yıl ağırlıklı olarak kurumsal yönetim, eğitim ve de seçme yerleştirme işleri yapma imkanımız, iş ortaklarımıza hizmet verme şansımız oldu. Şu an daha sonra ağırlıklı olarak tabii ki kurumsal yönetim oldu çabalarımızda. Faaliyetlerimiz içinde payı yüksek olan grup oydu. Şu anda halen yine şirketimiz devam ediyor. Kurumsal yönetim üzerine ağırlıklı çalışıyoruz. Bu arada İstanbul Sanayi Odası TOBB gibi benzeri kurumlarda çeşitli görevlerde bulundum. Hizmetlerde bulundum açıkçası. Görev değil de hizmet verdim. Yönetim kurulu danışmanlığı yaptım İstanbul Sanayi Odası'nda örneğin. TÜGİAD üyeliğim döneminde çok miktarda bir şeyimiz vardı. Raporlar, sosyal ve ekonomik içerikli raporlar hazırladık. Onun dışında Silivri İş Adamları Derneği üyeliğim var. Ve bu şekilde devam ediyoruz şu anda. Halen faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor. TOBB'da da şu anda belirttiğiniz gibi Makine ve Teçhizat Sanayi İmalatı Meclisi danışman üyesiyim.
Şeye başlamadan önce kurumsal yönetim tam olarak firmalar ne yapıyor? Yani nasıl bir dokunuyorsunuz o firmalara ya da oradaki şeyiniz nedir tam olarak?
Ya şöyle, pardon, belki devam edecek miydiniz? Bir şey soracak mıydınız? Yok, tamam.
Yo yani merak ettiğim için özellikle sorayım arada çünkü sıra gelmez belki bir daha hazır bahsetmişken direkt onunla.
Evet. Evet. Kurumsal yönetim aslında işletmenin amaç ve hedeflerini gerçekleştirebilecek yapı ve sistemin kurulması. Zaten her işletmede bu yapı ve sistem var. Ancak tabii işletmeler bu yapı ve sistemi kalıcı kılmak ve sürekli yenilemek durumunda. Yani bir takım hafızanın oluşması gerekli işletmede. Bunu sağlayabilecek yapı ve sistemin kurulması ki bu konuda hepsi dahil bütün işletmeler genelde şöyle anlaşılır, kurumsal yönetim bakıldığı zaman aile işletmeleri derler karşılığı. Öyle bir şey yok. Sistem olarak aile işletmesi kurumsal yönetimi benimseyen aile işletmesi olabilir. Ki günümüzde artık kurumsal yönetim kaçınılmaz. Çünkü halka açılan şirketlerde biliyorsunuz bir takım kuralların artık etik kurallardan tutun bir takım kurallara kadar kurumsal yönetimin de öngördüğü kuralları talep ediyor. Hatta bankalar, finans sektörü kurumsal yönetim kurallarının uygulanıp uygulanmadığını, kararların alınma süreçlerinin düzgün işleyip işlemediğini, şeffaflığı, risk analizlerinin yapılıp yapılmadığına kadar işletmeleri kredi verirken değerlendirmeye çalışıyorlar. Yani bir işletmenin sürdürülebilir olabilmesi için, nesilden nesile geçebilmesi için, o işletmenin ayakta kalabilmesi için nasıl bir yapı ve sistem kurulmalı? Bu nasıl, tabii ki bu kalıcı değil, dış çevre faktörleri değiştikçe revize edilerek devam etmeli. Bu da tabii geri dönüyoruz. Rasyonel karar verebilmede veri tabanının oluşturulması, veri madenciliğinin yapılması, Big Data dedikleri işte şu anda günümüzde konu olan ama bundan önce de biriktirmesi zor olduğu için çok fazla gündemde olmayan ama işletmenin içinde bulunan bunların işlenmesi, kullanılması ve de karar mekanizmasına yansıtılması. Yani kabaca böyle bir şey ifade edebilirim.
Aslında dışarıdan tarafsız birinin bu sistemi kurması herhalde değil mi?
Tabii biz yani şöyle zaten kurumsal yönetimde bir takım şeyleri yani gelen dışarıdan birisi yapmıyor zaten. İşletmenin içindeki insanların Takım halinde katılımcı bir yönetimle yapması gerekiyor. Çünkü iş onların işi. Sadece buradaki danışmanlık hizmetinde ne yapıyorsunuz? Siz yolu açma, bir aracı veya bizim şey dediğimiz katkı veren, onlara bir şey içinde, iş programı içinde, çerçevesinde işlerini, kendi işlerini o biçimde yapmalarını sağlayacak yolu gösteren, yol haritasında yardımcı olan bir fonksiyon üstleniyorsunuz.
Bir şey daha yine merak ediyorum bu konuda.
Tabii buyurun.
Belli bir sermaye yapısına sahip olması gerekiyor mu bu bahsettiğiniz yönetim danışmanlığını yapabilmeniz için ya da belli bir büyüklük mü gerekiyor?
Yönetim danışmanlığı şirketi olarak mı diyorsunuz?
Çünkü hayır, sizin yönetim danışmanlığı verebilmeniz için yani burada bir kriter var mı?
Danışmanlık yok. Yok değil.
Yani iki kişilik, üç kişilik firmaya da verilmez diye düşünüyorum.
Yok. Tabii işletmenin şöyle söyleyeyim, bu iki kişilik, üç kişilik firma aslında bugün iki kişi, şöyle düşünelim. Yani bir yol haritası çıkarırken iki kişilik, üç kişilik firmanın bugün öyle olduğunu düşünelim. Gelecekte ne olacak bu firma? Bugün için ihtiyaç olmayabilir ama bugün için yapması gerekenler var. İki kişi ise ortak demektir bu firma.
Evet.
Gelecekte bu ortaklığın dahi kısa vadede yaratabileceği sorunlar var. Yani o iki kişilik firmayı gördüğünüz zaman çok iki kişilik firma var, akraba hemen dağılabiliyor. Çünkü bir yapıyı, geleceğe yönelik bir arayışı ne olduğunu her şeyden önce diyoruz işte. Bir zaten yapı sistemini oluşturulması için geleceğin bilinmesi lazım. Yani bir o işletmenin amacının ve hedefinin uzun vadeli vizyon ve misyon diyoruz biz. Nasıl yerine getirecek? Bunların belirlenmiş olması lazım. Temel stratejiler ne olacak? Niçin bu şirketi kurdular? Ne yapmak istiyorlar? Gelecek nesiller olduğu zaman ne olacak? Bunlar bile iki kişi, üç kişi firma bile olsa bugünden o basit çerçevede, alt çerçevede mutlaka yapılmasında yarar var. Yani bu bir ortaklık sözleşmesi bile, yani iki kişi iş kurarken geleceğe yönelik bir şeyleri belirlemeleri lazım.
Anayasayı aslında bir yerde anayasa ve geleceğin projeksiyonunu şey yapmak.
Tabii. Ya şirketin anayasası, evet, geleceğe yönelik projeksiyon. O, çünkü yani hedef olmadan bir yere koşmak mümkün değil. O hedeflere ulaştıkça büyüyeceksiniz demektir. Büyüdüğünüz zaman nasıl bir yapınız olacak, nereye gitmek istiyorsunuz? Bunları belirlemekte yarar var. Tabii küçük işletmeler için çok fazla bu tür arayışlar olmuyor ama eş dost arayışı olabiliyor. Ama onun dışında orta ve küçük orta, bütün büyük ölçekli işletmelerin tümünde kurumsal yönetim gerçekten yapılmasında yarar olan bir çalışma.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok hızlı ve özet bir şekilde anlattınız. Ben hemen böyle bir 2019 yılı açısından şöyle bir genel ekonomiyi, dünyayı ve Türkiye'yi kıyaslayacak şekilde bir aktarabilirseniz sonrasında da hemen diğer sorumda makine sektörü olacak.
Evet.
Daha sonrasında makine sektörünün detaylarına ufak ufak girmeye başlarız sizinle.
Şöyle o zaman genelde dünyadaki gelişmelerden bir göz atmak gerek. Çünkü sonuçta Türkiye bir şeyin parçası, küresel bir ekonominin parçası. Dolayısıyla oradaki ve kapalı bir ekonomi değil, ihracatı, ithalatı olan, para akışının sağlandığı, dolayısıyla kapalı ekonomi olmadığı için bütün her şeyden etkilenen, kontrol edilemeyen faktörlerden çok büyük ölçüde etkilenen bir ülke. O nedenle dünyadaki gelişmelere bakmakta her zaman için analizlerde yarar var. 2019 yılı aslında 2010'dan başlayan bir dalganın şeyi, süregelen dalganın devamı, öyle söyleyeyim. Yani aslında 4 dalgadan falan bahsediyorlar genel olarak dünya piyasalarında. Dördüncü dalga olarak gelen bir giderek işte şeylerin ülkelerin borç yükünün arttığı, borç yapılandırmasına gittiği, işte yavaş yavaş artık büyümenin yavaşladığı bir dönem. Büyümenin yavaşlaması demek beraberinde kapasite kullanım oranlarını artı verimlilikleri artışlarını yavaşlatan bir olgu demek. Verimlilik ve kapasite kullanım oranları ve de yatırımlar azaldığı müddetçe, kapasite kullanım oranı düştüğü zaman yatırımlar düşüyor. Bunlar düştüğü müddetçe bu sefer baktığınızda büyüme hızları beraberinde gerileyen ve borç ödeme gücünüz azalan, çünkü sonuç olarak katma değer yaratamıyorsunuz demektir. Üretimin azalması veya yeteri kadar artmaması, yavaşlaması büyümenin, üretimin yavaşlaması, bu beraberinde katma değer yaratamadığınız için dış borçları ödeme şansınız veya iç borçları ödeme şansınız azalıyor. Azaldığı zaman ne oluyor? Yapılandırmalar başlıyor. Bunlar beraberinde işte hem makroekonomik göstergeleri, enflasyon, işte para hareketleri gibi birçok faktörü olumsuz yönde etkiliyor. Şimdi baktığımızda 2019 yılında aslında yıl başında yanlış hatırlamıyorsam yine 2019 dünya ekonomisinin büyümesi 2.4 olarak aşağı yukarı belirlenmişti ki veyahut 2.3 civarındaydı. 2.2 diyenler vardı ama yapılan şey en son Dünya Bankası'nın yapmış olduğu hesaplamaya göre estimated dedikleri, yani tahmin, gerçekleşme tahmini olarak 2.4 olarak öngörülüyor. Bu rakam aslında baktığınızda 2017'de 3.2, 2018'de %3'tü. Demek ki oldukça hızlı bir yavaşlama var. 3'ten 2.4'e 0.6 puan düşüş demek. Ki önümüzdeki dönemde ise bu herhalde aynı düzeyde öngörüyorlar. İşte 2,5 olan büyüme oranının dünya ekonomisindeki 2020'de 2,5, 2021'de biraz daha bir puan daha artırmışlar. 2.6, 2.7 olmak üzere. Demek ki bir değişiklik olmayacak. Hızlı, ne düşüş bu düşüşte kalacak demektir. Ama aynı seviyede devam edecek.
3 seviyesine belki 4-5 yılda tekrar ulaşacak yani.
Evet, yani 2022'den daha sonra ulaşması söz konusu gibi gözüküyor. Tabii burada önemli olan hususlardan bir tanesi özellikle gelişmiş ekonomilerdeki yavaşlama ki bizim zaten ihracatları tartışırken de göreceğiz. Bizim ihracatımızın Avrupa Birliği'ne baktığınızda Avrupa Birliği'nde hızlı bir yavaşlama var büyümede. O bizi olumsuz yönde etkiliyor. Ki Avrupa Birliği'nde örneğin 2019'da 2.3 gözüküyor. Yani dünya 2.4 iken Avrupa Birliği'nde yine bu gerçekleşme tahmini 2.3 gibi bir önceki sene yani 2018'de 2.9'du. Amerika'da 2.2'den 2018'de 1.6 gözüküyor. Ve Bu ülkelerde düşüşün devam edeceği gözüküyor. Mesela Avrupa Birliği'nde 2020 beklentisi 1.8. Yani 2.3'ten 1.8, 0.5 puan, yarım puan bir büyümede Avrupa Birliği'nde, Avrupa'da daralmadan söz ediyoruz. Yani şey değil, yalnız ekonomi küçülmüyor, yavaşlıyor, düşüyor şeyi hızı.
Yavaş.
Ondan sonra da 1.7 olarak gözüküyor. Demek ki 3 sene daha aşağı yukarı aynı düzeyde büyümeye devam edecek. Yani eski 2.4, 2.9 oranlarını yakalayamayacak gibi gözüküyor. Amerika Birleşik Devletleri de 1.5 civarında, 1.4, 1.5 civarında. Buna karşın sadece şeyde değil, gelişmiş ekonomilerde değil, aynı zamanda gelişmekte olan ekonomilerde ve bizim Çin, Hindistan gibi ülkelerin 9'ları, 8'leri gören ülkelerin büyümede, onlarda da bir yavaşlama, hızlı bir yavaşlama söz konusu. Ki bu Çin'in bu sene %6.1, Hindistan'ın %5 civarında büyümesi söz konusu. Bunu ama 2020-23 arasında özellikle Hindistan'da %5'ler, %6'lardan söz ediyorlar. Demek ki Hindistan aslında şu anda dip yapmış, daha sonra 5.8, 6'ya kadar büyüyecek olan ülkelerden bir tanesi. Şimdi bu baktığımızda demek ki ekonomilerde büyümenin yavaşlaması beraberinde yatırımlarda ki bizim makine imalat sektörünü çok önemli ölçüde etkiliyor. Çünkü eğer büyüme yeteri kadar hızlı değilse insanlar yatırım yapmayacak demektir. Yani çünkü talep düşüyor demektir. Dolayısıyla talep olmadığı için yeni yatırıma ihtiyaç olmayacak demektir. Bu tabii bizim açımızdan, makine imalat sanayi açısından bu şey bir durum. Oldukça olumsuz bir durum. Bunun yanında şöyle söyleyeyim. İkinci boyutta Türkiye makine imalat sanayi sektörü olarak baktığımızda o ikinci bir şeyi, boyutu daha var. Bizim ihracatımızın önemli bir bölümü Avrupa Birliği ülkelerine. Her diğer ürünlerde olduğu gibi. Almanya iyi pazarlarımızdan bir tanesi örneğin. Dolayısıyla dünyada böyle bir eğilim var. Yavaş yavaş büyüme hızları düşen ve de bunun yanında tabii şeyden söz etmek mümkün. Bugün ticaret savaşları dediğimiz fiyat baskıları var mesela.
Şimdi şuraya ben bir tek kelime yazdım.
Evet.
Bu korumacılık, hani ülkelerin kendi şeyleri.
Buyurun. Evet, evet, evet,
Bunu ayrı bir soru olarak ben ekonomiye etkisini soracaktım ama bunu sormadan önce şunu sorayım istiyorum.
evet,
Siz Avrupa Birliği'ni, ABD'yi, dünyayı, Çin'i, Hindistan'ı örnek verdiniz.
evet, evet.
Türkiye burada ne durumda büyüme hızları açısından?
Türkiye'nin aslında büyüme hızı açısından yine Dünya Bankası şeyine baktığımızda Biliyorsunuz 2017'de 7,5, 2018'de 2,8'di. Şimdi Dünya Bankası 0 öngörüyor. Veriler ama şöyle gösteriyor. Çünkü son biliyorsunuz birinci ve ikinci çeyrekte negatif bir büyüme vardı, daralma vardı. Üçüncü çeyrekte 0,9'luk yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de bir büyüme oranı açıklandı. Baktığımızda bizim tahminlerimizde daha önce 3. 9. ayda yapmış olduğumuz yenilemede, revizede yaklaşık 0 ile 1 arasında bir büyümenin olma olasılığının yüksek olduğunu öngörmüştük. Gerekçesi de şu, işte bunun içinde daha sonra belki Türkiye ekonomisini tartışırken göreceğiz. Üretim endeksi ve kapasite kullanım oranları bir hareketlenmenin olduğunu gösteriyordu son çeyrekte. Dolayısıyla orada tahmin ediyorum sıfırın üstünde ortalaması, çünkü 25 25 25 alırsanız şeyi, her çeyreğin katma değerini 25 ile çarparsanız yaklaşık birler düzeyinde açıkçası bir büyüme oranı, Türkiye'nin yıllık büyüme oranı bekleniyor. Ama Dünya Bankası sıfır olarak öngörmüş. Buna karşılık Dünya Bankası'nın öngörüsü 2020 için 3.6, daha sonra 3.3 ve daha 2021 tabii 3.3, 2022 ise 3.1 olarak öngörüyor. Yani üçler düzeyinde bir büyüme öngörüyor. Bu önümüzdeki 2020 yılında 3.6'lık bir büyüme ifade ediliyor. Bu 3.6'lık bir büyüme yakalanır mı? Yakalanma olasılığı yüksek. Gerekçesi de şöyle, dörtler civarında bir büyüme oranı. Tabii beklenmedik etkiler olmazsa ekonomide, çünkü dalgalanmalar biliyorsunuz, Türkiye ekonomisi hem dış politika hem çevre ülkelerindeki kaos nedeniyle ve karmaşa nedeniyle ve aynı zamanda bir son yaşamış olduğumuz 3-4 dönemdir negatif, yani da ekonomik daralma ve de finansal sorunlar nedeniyle yine yeni sorunlar yaşayabilir. Ama bunları bir tarafa atarsak 4 büyüme, %4'ler civarında büyüme olasılığı yüksek. Çünkü sonuç olarak bir baz etkisi olacak. Türkiye ekonomisi tekrar çektikten sonra geriye doğru balon gibi, yani söndürdüğünüz balonu aynı miktarda hava verdiğinizde aynı şeye, büyüklüğe erişecek demektir.
Şöyle yapalım mı? Kısa bir ara verelim. Aradan sonra devam edelim. Bir daha bölmeyeyim ben sizi.
Tabii.
Doçent Doktor Ruhi Gürdal'la sohbetimiz kaldığımız yerden devam edecek.